Kimlik göster! Kimlik göster! Kimlik göster! Hakimin odasında ne arar ya? Hakimin odasında kimsin sen?
Neden sana Kaç İsmail dedi? Sana neden Kaç İsmail dedi? Neden Kaç İsmail dedi? Bana söyle.
Şuraya bak ya.
Sana neden Kaç İsmail dedi?
Bakın kaçıyor, kaçıyor.
İsmail kaçma! İsmail buraya gel! Kaçma! Yakalayın!
Kimlik göster! Kimlik göster! Kimlik göster! Hakimin odasında ne arar ya? Hakimin odasında kimsin sen?
Neden sana Kaç İsmail dedi? Sana neden Kaç İsmail dedi? Neden Kaç İsmail dedi? Bana söyle.
Şuraya bak ya.
Sana neden Kaç İsmail dedi?
Bakın kaçıyor, kaçıyor.
İsmail kaçma! İsmail buraya gel! Kaçma! Yakalayın!